Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin güzeller güzeli oyuncusu Mahassine Merabet sosyal medya hesabında bugün yepyeni bir video paylaştı. Setten paylaştığı video görüntü herkes tarafından ilgiyle karşılandı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.